Hadi gel kızım. Aferin gel. Gel. Gel Zümrüt. Zümrüt gel. Hadi Zümrüt hadi. Aferin aşkım. Bu köpeğin böyle. Ayaz. Ne haber? Nasılsın? Bak ya. Bu karabaşın böyle durmasına bayılıyorum ya. Hiç kaçmıyor. Karabaş. Gel oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Karabaş ayı ya. Ayı kafa. Ne oldu oğluma benim? Ha? Ha? Ne oldu oğluma? Maşallah maşallah sana. Zümrüt görüyor musun? Gitti. Hadi gel kızım gel. Gel. Gel buradan inelim. Hadi inelim hadi. Hadi oğlum. Ay oğlum diyorum kızım. Zümrüt hadi kızım gel.